Antalya'da müstakil evlerinin avlusunda oturan yaşlı çiftin önce ellerini öpüp, ardından telefonlarını alıp kaçan şüpheli, polisin araya girmesiyle kendini çiftin evine kilitledi. Yaşananları anlatan Salim Şahin, korkar insan ama ben devlete güveniyorum, onu salmazlar dedi. Edinilen bilgiye göre, olay, dün on dokuz sıralarında Muratpaşa ilçesi Mehmetçik Mahallesi Kahramanlar Caddesi üzerindeki iki katlı müstakil evde meydana geldi. otuz üç yaşındaki Cengiz Ö, cadde üzerinde bir süre dolaştıktan sonra Meliha ve Salim Şahin çiftinin bulunduğu evin önüne geldi. Cengiz Ö, avluda oturan Salim Şahin'in elini öptü. Cengiz Ö, daha sonra Salim Şahin'in cep telefonunu alarak uzaklaşmaya başladı. Bu sırada bastonuyla ayağa kalkan Salim Şahin'in bastonunun baş kısmını şüpheli kırdı. Mahalle sakinlerinin haber vermesiyle bölgede bulunan polise cadde üzerinde denk gelen Salim Şahin, Cengiz Ö'nün telefonu aldığını ve ilerlediğini söyledi. Bunun üzerine polis yolda gördüğü Cengiz Ö'yü yaşlı çiftin yanına gelmesini sağladı. Telefonu veren Cengiz Ö, bir anda kendini yaşlı çiftin evine kilitledi. yüz on iki acil çağrı merkezine haber verilmesiyle olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polis ekipleri evdeki şahsı ikna etmek için uzun süre uğraşsa da başarılı olamadı. Eve zarar vermeye başlayan Cengiz Ö, camları kırdı, eşyaları bahçeye atmaya başladı. Yaklaşık bir saat süren ikna çabaları sonuç vermeyince olay yerine özel harekat polisi çağrıldı. Koçbaşı ile kırıp eve giren özel harekat ekipleri, Cengiz Ö'yü etkisiz hale getirdi. Gözaltına alınan şüpheli polis merkezine götürüldü. Konut dokunulmazlığından işlem yapılan Cengiz Ö, adliyeye sevk edildi. Yaşananlar karşısında büyük korku yaşayan Şahin çifti, yakındaki kızının evine götürüldü. Karı koca her gün sabah evlerinin önündeki bahçede vakit geçirdiklerini hatırlayarak, yaşananları anlattı. Şahsın yoldan gitmeye başladığını anlatan Şahin, baktım polisler geliyordu yoldan. Hemen telefonumu şahsın aldığını ve almalarını istedim, şeklinde konuştu.
Arkadaşlar dün evden ben evde sabah on ikiye kadar bire kadar evimizde otur, karı koca orada oturuyor. Televizyon bakarız, balkonumuzda oturuyoruz. Dedim aşağı evin önüne zeytin ağacı bir şey, bir şey, dut ağacı bir şey var orada. Onun dibine inerim dedim. İnerim de hanım inerek dibi, evin aşağı ineriz. Böyle gölgeleriz. Orada bir şey yok, oturuyor. Dediler, bir haber geldi bana. Ulan Canan'ın evinin önünde bir adam var. Deli mi akıllı mı yatmış evin kapının ağzında bağırıp duruyor dediler. Allah'ım senin orada gelin ne dediler. Ben de ona nazaran dedim evin önüne ben de kalktım ev, evin önüne havlu kapının iç kısmında yani. Hı hı. Böyle sandalye koydum oturuyorum. Ulan sanki öğretmiş adam geldi evin önüne zapır zupur açtı kapıyı girdi yanıma. Hı hı. Gelir gelmez elimi öpüyor buraya. Korktum oraya baktım bıçak bıçak yok adam böyle her taraf şeyli öteberi. O yazılarına ne de dövme mi ne diyorum. O arada efendim çıktı gitti dışarı, telefonu kaptı elimden fırladı dışarıya. Gidiyordu aşağı doğru bu, bu, bu tarafa doğru geliyor. Ben iki tane polis arabası gitti, hemen çıktım yanlarına. Arkadaşlar benim telefonumu gidin alın, alıverin elimden. Benim telefonu kaptı.
Parkinson hastalığı nedeniyle zor yürüdüğünü ifade eden Şahin, korkar insan ama ben devlete güveniyorum. Onu salmazlar, dedi.
Korkar adam korkar ama zannediyorum ben devrede şu anda o, o hususa güvenmiyorum, salmayacak herhalde adam. Bırakmasın ya, bırakacak ya, akıllansın on beş yirmi senesi, on senesi o ben bilmem.
Evde büyük çapta zarar meydana gelirken Cengiz Ö'nün ayağından çıkardığı ayakkabılarının halen evde olduğu görüldü. Yaşlı çiftin bir süre çocuklarının yanında kalacağı, evde yapılacak tadilat sonrası geri gelecekleri belirtildi.
Bitiyor abi.